Sevgili izleyicim, bu ve bunun yanı sıra başka yayınlarımızda dünyanın sonu ne zaman gelecek, sona doğru ilerlerken ne gibi olaylar yer alacak ve insanın sonu ne olacak gibi soruları ele alıp inceleme, incelemeler yapacağım. Günümüzün önemli olaylarını ele alırken doğal olarak dünya tarihinin yazarı olan, o yazar kimdir? Tanrı. Tanrı'nın sözünden de parçalar okuyup karşılaştırmalı yorumlar yapacağım. Bu yayınımızda şu soruyu sorarak son günlerin bir özelliğini ele almak isterim. Bugün acaba insanlık tarihinin dönüm noktasında mıyız? Bunu soruyorum şimdi. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz değerli izleyicim? Yakın bir geçmişte dile getirilen uluslararası ifadelerden biri şöyle dedi: yeni bir dünya düzeni ifadesi kullanıldı. Yeni bir dünya düzeni. Bir ülke başka bir ülkeye savaş açarken bile savaş amacı olarak ne, ne dediler? Yeni bir dünya düzeni kuracağız. Bu gösterilmekteydi. Şimdi senaryo değişti tabii ve demokratikleşmek <laughs> ifadesi bol bol kullanılmaktadır. Orta Doğu'daki savaş bittiği zaman yepyeni ve barışçıl bir düzene yol açılacağı ileri sürülmektedir. Demokrasi, demokrasi diyorlar. Savaş bitmiyor ama. Savaş başka savaşlara yol açıyor. Demokrasiyi Orta Doğu ülkelerine aşılamak isteyen uluslara bakalım. Bu uluslar kendi bünyelerinde demokrasiden uzaklaşmaktadırlar. <laughs> Her tür dünya kurayım derken, hür dünya, dünya kurayım derken kendi bünyelerinde hürriyetten yoksun kalmaktalar. Acaba geleceğe yeni bir dünya düzeni ya da demokrasi gözlükleriyle bakmak gerçekçi olabilir mi? Sanmıyorum ben. İkinci Dünya Savaşı hakkında araştırma yapanlarımız bu savaşa ne demişlerdi? Tüm savaşları bitirecek olan savaş adı verildiğini hatırlıyoruz bunu. Böyle mi oldu? Tüm savaşlar bitti mi? <laughs> İkinci Dünya Savaşı'nda milyonlarca insan körü körüne öldü. Kazanılan bir şey oldu mu? Kazanılan bir şey oldu mu sormalıyız tekrar. Evet, kısa bir süre barış rüzgarları esti ama kısa bir zamanda yine savaşlar başladı. Evet, barış geleceği yerde bunun tersine savaşlar çoğaldı. Şu anda birçok ülkede bir çeşit çarpışma devam etmektedir. Geçenlerde Doğu Ukrayna üzerinde düşürülen o yolcu uçağından söz etmiştim. Son haberlere göre aynı durum yaşanmasın diye uçakların uçuş rotaları değişecekmiş efendim. Televizyonda bir harita gösterdiler. Haritada sakıncalı ülkeler derecesine göre sarı ve koyu sarı renklerle gösteriliyordu. Ben şaşırdım aslında. Dünya üzerinde o kadar çatışma oluyor ki sarının kaplamadığı alan hemen hemen yok gibi.
altmışlı yıllarda Birleşmiş Milletler'e sunulan bir rapor vardı. O raporda şöyle yazılmıştı. Tarihin eşiğine gelmişiz, orada durmaktayız. Geleceğe açılan kapının ötesinde insanlığın şimdiye kadar karşılaşmadığı, daha ani, daha kaçınılmaz ve daha geniş kapsamlı bunalımlar bizi bekliyor. Raporda böyle yazdı. Evet sevgili izleyicim, son yirmi otuz yıl içinde insanlık tarihinin en heyecan verici devresine girmiş durumdayız. Geçen e, yüzyılın ikinci yarısı ve yirmi birinci yüzyılın ilk on dört yılı tarihin en önemli yılları arasında yerini bulacaktır. Belki de bu kuşak insanlık tarihinin son perdesine tanık olacaktır, bilmiyorum. Bu açıdan tarihin dönüm noktasındayız diyebilirim. Belki de insanlık tarihinin son sahnesini yaşamaktayız. Bunu bilmiyorum. Belki diyorum. Çünkü tam emin olamayız. Tabii ki ancak olasılıktan söz edebiliriz. Birçok bilginler insanlık tarihinin geçen yüzyılın sonuna erişemeyeceğini söylediler. Şu anda yirminci yüzyılı geride bıraktık ve yirmi birinci yüzyılda korku içinde ilerlemekteyiz. Korku var. Dünyanın sonuna çok az kaldı kardeşim. Tanrı'nın amaçları yüzyıllarla sınırlamaz kardeşim. Ama dünya olaylarına açık gözlerle bakmalıyız biz. Aynı zamanda Tanrı sözü bu konuda ne diyor diye sormalıyız. Kulağımızı Tanrı'ya vermeliyiz. yirminci yüzyılın son yarısında Nobel ödülünü kazanan bir biyokimyacı insanı e, tehdit eden bazı sorunlardan söz etti. Bunları sıralarken bu sorunlara karşı önlem alınmazsa dedi, yarım yüzyıl içinde tüm uygarlığın sona ereceğini ileri sürdü. Bu adamın e, görüşleri ne dereceye kadar doğru bilemeyiz aslında. Ancak bildiğimiz bir şey vardır. Biliyoruz ki yirminci yüzyıl geçti ve şimdi yirmi birinci yüzyıldayız. Bu demek oluyor ki dünyanın sonuna daha yakınız. Dünyanın sonu konusunda çevre kirliliği olayları başka bir deyişle aynı uyarıyı haykırmıyor mu şu anda? Son zamanlarda e, körfeze dökülen ham petrol olayı vardır. O kulaklarımızda uyarı zilleri çalmıyor mu bunlar? Günümüzden yaklaşık iki bin yıl önce değerli kardeşim, evet iki bin yıl önce yeryüzünde yaşamış olan İsa Mesih de şu sözüyle uyarı zillerini çalmıştı bizim için. Şöyle dedi, savaş görüntüleri, savaş haberleri duyacaksınız. Korkmayın, sakın.
Bunların olması gerek. Ama bu daha son demek değildir. Ulus ulusa, devlet devlete savaş açacak. Yer yer kıtlıklar, depremler olacak. Bütün bunlar doğum sancılarının başlangıcıdır. Böyle konuştu İsa ve ileriye dönük bir uyarıda bulundu. Değerli kardeşim, günümüzdeki olaylar, bakarız bunlara şimdi. Dünyanın sonu geldi demiyor bize. Ama uyarı zillerini çalmaktadır. bin dokuz yüz altmış dokuz yılında Birleşmiş Milletler'in bir toplantısında konuşan o dönemin genel sekreteri U Thant şöyle dedi. Fazla abartmacı gibi görünmek istemiyorum. Ama elime geçen bilgilerden biliyorum ki, çok ciddi bir şey bu. Biliyorum ki Birleşmiş Milletler'in dünya sorunlarına bir çözüm yolu bulabilmesi için ancak on yıllık bir sürenin kaldığı anlaşılmalıdır. Bu süre içinde silahlanma yarışını durdurmak, insanlığın besin sorununu düzeltmek, nüfus çoğalmasını önlemek zorundayız. Böyle konuştu. Bu konuşma yaklaşık kırk beş yıl önce yapılmıştı değerli izleyicim. Demek ki U Thant'ın söz ettiği on yıllık süre <laughs> dolup geçmiştir. Ne oldu o zaman? U Thant tahminlerinde yanılmıştı tabii. Tahminleri doğru olsaydı şu anda biz yok olmaya mahkum bir dünyada yaşamakta olacaktık. Belki de böyleyiz de. Yok olmaya mahkum bir dünya içinde çırpınıp duruyoruz. Silah yarışı durdurulmalı. Süper güçler silah sınırlaması görüşmeleri yaparken ne oluyor? Küçük devletler silahlandırılmaktadır. Bunun sonucunu son günlerde Suriye, Irak, Libya ve Ukrayna gibi ülkelerde görebiliriz. Bir de dünya besin sorunu var değil mi? İnsanlığın besin sorunu kesin olarak çözülmelidir. Hala çözülmedi. Evet, alkışa değer birçok girişimler yapılmaktadır insanlık tarafından. Ama ne yazık ki, ne yazık ki bunların çoğu politika ve propaganda bayrağı altında yapılırken yine politika yüzünden yardım edilen ülkelerce engellenmektedir. Her yıl binlerce insan değerli kardeşim, binlerce insan açlıktan ölüp gidiyor. bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Birleşmiş Milletler Genel Kurulunca kurulan Dünya Gıda Konseyi bugün hala faaliyetini sürdürmektedir. Ama, büyük bir ama, açlığı önleyemez durumda. Konseyin amacı neydi? Gıda kaynaklarının yetersizliğinden doğan acı sorunları gidermektir. Bunu yapıyor mu? Kendimize sormalıyız. Gıda kaynakları yetersizse neden Batı ülkelerinde halk gıda bolluğundan ne yapacağını şaşırmış durumdadır? Sormalıyız bunu kendimize.
Dünyanın bir köşesinde insanlar açlıktan kırılırken bir başka zengin köşesinde neden köpek kediler doğal alışkanlıklarından koparılıp onlara birinci sınıf protein sağlanmaktadır? İnsan ne amaçla dünyaya geldiğini, ne amaçla yaşaması gerektiğini unutmuş durumdadır kardeşim. Düşünmeliyiz buna. Zaman ayırmalıyız. altmışlı yılların Birleşmiş Milletler Genel Sekreterinin sözleri kulaklarımızda çınlasın. İnsanın açgözlülüğü, sevgisizliği yüzünden dünya sorunları artık düzelemez bir duruma gelmiştir. İnsanlık yeni bir dünya düzeni diye hayaller kur- kurmaktadır. Bunu yaparken başını kuma gömmüş deve kuşuna benzemiyor mu? Kutsal kitaba göre bu dünya düzeni kalıcı değildir kardeşim. Dünyamız şu anda çökmüş durumda olmasa bile topallaya topallaya yürümektedir. Çok ciddi bir durum. Yürürken de nereye gideceğini bilmiyor dünyamız. Tanrı kutsal sözünde insanlık tarihinin bir dönüm noktasından söz etmektedir. Ancak bu nokta İsa Mesih'in yeryüzüne ikinci kez gelişiyle başlayacaktır. Böyle diyor. Yeni düzen İsa'nın yeryüzünde kuracağı egemenlikle başlayacaktır. Başka türlü olamaz sevgili izleyicim. Ama bin yıllık bir süre sonra dünyadaki bu durum da değişecektir. Son olarak, evet son olarak dünya tümüyle yok olmaya mahkumdur. Yeni bir yer, yeni bir gök kuracaktır Rabbimiz. Sevgili izleyicim, ilerideki günlerde daha neler olacağını merak ediyorsanız, lütfen yayınlarımızı dinlemeye, izlemeye devam ediniz. Dünya nüfusu, tarihsel belirtiler, süper güçlerin rolleri, doğadaki belirtiler ve son diktatör gibi konuları ele almaktadır ve bunları ben de ele alacağım. Aynı zamanda kutsal kitabın parça, kutsal kitaptan parçalar okuyup günümüze ne kadar yakından değindiğini açıklayacağım size. Bir sonraki yayınımızda tekrar buluşmak üzere. Şen ve esen kalınız.
Merhaba, benim adım Jay ve ben Her Şarkıda Bir Hikaye programı sunuyorum Kanal Hayat'ta. Orada bir sürü müzik kliplerim var, e, konuşmalar, kısa belgeseller, kısa filmler. Ve eğer bunları tekrar izlemek istiyorsan e, YouTube kanalıma gidin. Ve orada her şeyi tekrar izleyebilirsin, her şey orada. E, lütfen orada üye olunuz. O zaman yeni video yüklediğim zaman e, hemen haber alacaksınız ve hemen gidip izleyebilirsiniz. E, normalde her hafta yeni bir video yüklüyorum orada. E, sırf müzik klipler değil, bazen hayatımdan e, küçük anlar. YouTube'da eğer sormak istediğiniz şeyler varsa orada yazabilirsiniz. Yorumlarda sorularınızı gönderin. Aynı zamanda beni Twitter'da bulabilirsiniz. Orada da sorular sorabilirsiniz. Sizi YouTube kanalımda bekliyorum. Dört gözle bekliyorum. Orada görüşürüz. Hoşça kalın.